Arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu arada kanalımı ziyaret ederseniz sevinirim arkadaşlar. Bu videoya da like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi bu videonun konusu asıl gram altının, tam altının yani gümüşün, mümüşün ne kadar olduğunu öğrenmek istiyorsanız hemen Investing yüklüyorsunuz arkadaşlar. Yükledik ve girdik arkadaşlar. Buradan altının, gümüşün, yani doların falan ne olduğunu buradan bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Trendyol uygulamasının reklamı geldi. Kapattım. Şimdi arkadaşlar şu endeksler yerine gelelim. Size şuradan göstereyim arkadaşlar. Endeksler yazıyor şurada gördüğünüz gibi. Şimdi buradan böyle yana kayıyoruz ve emtiayı seçiyoruz arkadaşlar. Yeniden göstereyim. Emtia yazıyor. Onu seçiyorum arkadaşlar. Hemen bastım ve buradan altının, gümüşün, gram altının, böyle altlara doğru kayarsak doğalgaz, benzin, bu şekilde alüminyum, çinko, nikel, kurşun, canlısı, bunların hepsini görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela gram altın 400, az önce 448'de 449 olmuş arkadaşlar. Ama 2 gün önce, 3 gün önce ise 464'lü bir şeydi. Yani bu şekilde eksildi. Biraz üzdü. Evet. Videom bu kadardı arkadaşlar. Yani buradan görebilirsiniz. Ne görmek istiyorsanız buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Investing uygulamasını yüklüyorsunuz. Hemen buradan gram altının, doların, gümüşün ne olduğuna buradan bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde videom. Yeni videoyla yine karşınızda olacağım arkadaşlar. Yeniden söylüyorum. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.